AK Parti Konya İl Başkanı Fatih Özgökçen, Kulu ilçesine gerçekleştirdiği ziyaret programında teşkilat mensupları, kamu yöneticileri, esnaflar, sivil toplum kuruluşları ve gençlerle bir araya geldi.
Deprem nedeniyle geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Program kapsamında Kulu Kaymakamı Ömer Faruk Can Polat ve Belediye Başkanı Abdurrahim Sertdemir'i ziyaret eden Fatih Özgökçen esnaflarla da görüştü. MHP Kulu İlçe Başkanı Abdurrahman Çağlayan ve yönetimini de ziyaret eden AK Parti Konya İl Başkanı Fatih Özgökçen, Kulu'daki faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle de görüştü.
Makamda her görevde bulunduk.
Özgökçen, Kulu'da AK Parti'nin teşkilat ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları, belediye meclis üyeleri ve mahalle başkanları ile de istişare toplantısında buluştu.
AK Parti hareketi, AK Parti teşkilatçılığı bir vefa hareketidir. Kıymetli Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Türkiye'de belki de dünyada eşi nadir olan vefa örneğini gösteren, vefa timsali olan bir genel başkan ve bir liderdir.
Özgökçen, Kulumuz için, Konya'mız için, Türkiye'miz için hep birlikte aynı hedefe yürümeye devam edeceğiz. Hizmet siyaseti, gönül siyasetiyle birleştiğinde ortaya çıkan sinerji milletimize en büyük armağandır dedi.